Selamlar arkadaşlar. Ee, bu videomda e, şöyle bir şey yapmak istedim. Bazı sulu boyalarım var. Ee, bunları bir, iki arkadaşıma ayrı ayrı iki arkadaşıma hediye etmek istiyorum. Bir tanesi bu. Bir tanesi de bu. Bu Tabağımda Ne Var isimli bir e, serinin iki tanesi. E, Bunları arkadaşlarıma hediye etmeden önce bazı rötuşlar yapmak istedim. Bu iki bin yirmi bir yılında yaptığım bir resim ama şimdi onları biraz revize etmek istiyorum. üç yıl sonra. Ve bunu videoyla yapıyorum. Şöyle bir kalem fırça kullanıyorum. Bunun içinde su var. Ee, ve bu sayede sulu boya bardağına gerek kalmayacak. Her yerde rahatlıkla yapabileceğiz bu ve fırça boyu da hoşuma gidiyor bu ölçüde. Ee, üniversite zamanından kalma çok şahane en sevdiğim Daler-Rowney'ler. Ee, biraz kirli bulabilirsiniz ama bence onların her biri durması gereken renkler. Yeri gelince oradan da kullanıyorum çünkü. Ve e, bu da bu büyülü evde bulduğum e, Winsor Newton şahane sulu boyaları. Birkaç tane ekledim sonradan. Muhtemelen daha da çok güzel renkler var, alınabilir, eklenebilir. Neyse, sonuçta malzemelerim bunlar. Ee, ve bunun yanında işte böyle bir şeyim oluyor. Bu da sonra bir şeye dönüşüyor filan. Ee, hafif bundan böyle bir denge bakıyorum nasıl tonu oldu. Ee, ve şimdi mesela istiyorum ki bu resimde bazı gölgeler yapayım. Özellikle şuradan bunun öne çıkmasını istiyorum biraz. O yüzden koyu bir yeşille başlayabilirim. Birazcık maviyle daha da koyulaştıracağım. Bakalım nasıl bir renk. Güzel. Çok çiğ bir renk değil. Yorucu değil. Biraz daha alabilirim. Suyu bırakıp biraz lekelendirmek istiyorum. Hacmi vermek istiyorum. Ve de aynı zamanda formun hacmini arttırmak istiyorum. Biraz daha derinlik vermek istiyorum.
Çok hafif şeyler ama yine de e, resmin efektini kuvvetlendireceğini düşünüyorum. Bunlar geri dönüşü olmayan yollar gibi görünse de bize zevk verebilir. İçine azıcık birazcık daha ım, parlak bir yeşil ekledim. Neden dersen, dediğim gibi hem hacmi arttırmak için hem biraz resimsel bir efekt olsun diye biraz mavi ekledim. Bu gözün olduğu yere de hafif, çok hafif bir mavi. Yine belki eskilerden kalan şöyle bir şey. Şimdi sulu boya kağıdı o kadar önemli ki bütün dokuyu veriyor. Bu mesela yine bu evden bulduğum bir ya da belki aldığım, şimdi tam hatırlayamıyorum. Yani bir sulu boya kağıdı. Efektleri birbirinden farklı oluyor. Bunun yanında belki şu arkadakilere birazcık daha gölgeler katılabilir. Geri dönüşsüz değil. Bu ilk videom ve bu biraz çekindiğim bir şeydi. Hmm, bir türlü kendimi rahat ve hazır hissedemiyordum. Setup'ı kurmak bile o kadar büyük bir işti ki yani. Şimdi bunun ötesinde başka bir takım bilgiler de öğrenmem gerekir. Falan bunlardan kaçtığım için muhtemelen Bu videoyu birazcık geç çekmiş oldum aslında. Ee, ama yapıyor olmak gerçekten iyi geldi. Umuyorum bu ses filan da iyi çıkıyordur. Ya da değilse bile deneyselimde benimle olduğunuz için teşekkür ediyorum. Sonuçta her şey yapa yapa daha iyi olur. Bazen sıçılabilir. Oraları hemen hızlıca böyle bütün bir hata yaptık hemen, yani bize göre hata. Sonuçta bir hata değil. Varsayalım ki. Bir şekilde orada bir hem bir şey öğreniyorsun. Hem zaman öyle de geçmiş oluyor. Birisi diyordu zaman öyle de böyle de geçiyor diye. Sonuçta maksat amaç o ya. Zaman öyle de böyle de geçsin. Ama zevkli geçsin. Benim derdim o birazcık. Evet, zevkli geçsin istiyorum ya. Şimdi ama korkmadan da yapmak lazım bazı şeyler. Cesaret tabii bütün her şeyde önemli. Sulu boya da inanılmaz önemli. Net adımlar, yaptığının arkasında durabilmek. Bilmiyorum, çok anlamı atfediyor olabilirim ama sonuçta bana öyle bir efekt veriyor. Şimdi şurada bir çok netliğim var. O zaman biraz korkmuşum. Ben onu birazcık daha böyle hareketlendirmek istiyorum. Ee, ve böyle iki efekt, iki renk üst üste binmesi sulu boyada ayrı bir efekt, güzel bir efekttir bence. Ve biri biraz daha böyle hoyrat bir tip olabilir. Hoyrat dedim. Mesela şuraları falan yani olabilir tabii, bu keskinlik bir şey amaçla yapmaya çalışmışım ama yani dediğim gibi her yaptığınız daha iyi olabilir. Sıçmak da varsa da hiç önemli değil. Sıçın, devam edin. Sıçan öldü de sıçmayan ölmedi mi isimli eser. Cesaret zamanla azalıp çoğalan bir şey olabilir. Bazılarında hiç olmayabilir gibi kendime atfediyorum. Atfetmek denmez de kendime avutuyorum. Hmm. Belki de hiçbir şeyin olmasa da sadece cesaretin olsa bayağı her şey yolunda gidiyor olabilir. Ki her şeyin yolunda gitmesi diye de bir şey yoktur.
Bunların bir gölgesi olabilir. Hafif. Ve şu keskinliği de çok istemedim. Dediğim gibi bir niyetle yaptım tabii ki, orada bir parlama yani ama neyse oraların. Bir de şimdi aynı anda konuşuyor olmak da çok acayipmiş. Hiç öyle bir şey yapmamıştım. Ne yapmıştın dersen. Bayağı ömrümü bir karikatürcü olmaya adamıştım. Bir de iyi resimler yapmaya adamışım demek ki. Mehme, kendi övme zamanı. Bir de diyorum ki şu en son elimde azıcık mavi vardı fırçada hafif. Birazcık da yeşil de gene şu son bitimi de yapalım. Durmayı bilme sanatını da konuşturalım diyorum. Ee, ve bunun yanında e, şimdi bu kadrajda çok dikkat edemedim aynı anda da çizdiğim için. Ee, bunun altına bir gölge atarız. Tabağımız ön plana çıkar. Gölgeyi bu rengin bir koyusu olarak seçersek çok rahat ederiz. Bir deneyelim. Bir morumuz var. Biraz mavilik katıyorum onu. Şurada deniyorum. Bakın çok cayır cayır tabii ki. Bir rengin takibi de zor mesela, böyle birdenbire o renge tekrar gitmeye çalışmak. üç sene sonra daha pembe bir şey. Ben bunu iyice sulandırıp atmam gerekiyor olduğunu düşünüyorum ama biraz daha pembelik katabiliriz. Burada çeşitli çok beğenmediğim, bunu sulandırıyorum. Biraz açmak istiyorum rengi. Daha pembe tabii ki.
Hani bir renk bulurken ki e, deneyselliğimiz böyle bir şey olsun olmalı diye gösteriyorum. Benim bakış açımla. Benim bakış açısı başka, benim değil, başkasının değil, benim bakış açısı. Ton koyusu dedik. Bence olabilir. Biraz mavimsi kaldı ama bir gölge yapacağız sonuçta. Biraz daha hafifletmek gerektiğini düşünüyorum hala. Ee, bir, bu fırçanın üstündeki rengin ilk, ilk rengi çok önemli bence. Bir tane güzel şey bulmak istiyorum. Peki bunu yapalım. Çok mor. Biraz pembe daha yapalım. Bu da başka bir deniz canlısı gibi bir şeydi mesela. Buna da böyle layer atmış gibi olmak hoşuma gitti. Başka bir haresi daha var burada bir takım. Evet, buna yakın bir renk. Şimdi tabağımız biraz daha öne çıktı. Bir de şunu yapmak istiyorum. Çok az biraz lacivert. Çok çok açıp. Çok çok açıp. Şurada kalın bir efekt yapmak istiyorum.
Tabii siz fırçanızı her zaman temiz tutun ki böyle şeyler yaşanmasın. Sadece şurayı biraz kırmak istedim. Fırçamın ucunda da hafif bir turunculuk oldu. Neyse, yani sonuç olarak bunları da söylememe bile gerek yok. Maksat şurada bir doku daha fark ettirmek ve şöyle bir belli belirsiz onun hacmini vermek. Sadece şu biraz siliyorum. Dediğim gibi birazcık korkusuzluk. Şimdi mesela şöyle bir şey oldu. Dediğim gibi anlık hikayeler olabiliyor. Her şey olabiliyor. Böyle bir beyaz poskam var. Bir deneyelim. Şöyle bir kapatalım. Bugünün dersi şu olsun. Olabildiğince temiz çalışın. Tabii ki her şeyin dönüşü var. Olmayabilir. Yani bu lekeler de hoş olabilir aslında. Bu kadar obsesif olmaya da gerek yok. Ki muhtemelen o yolu seçeceğiz. Çünkü e, sanat bunu gerektirir. Siktik attık. Olabilir. Olabiliyor dostlar. Çok da şey yapmamak lazım. E, düşüncem şu, bunu full kesmek ve paspartüsünden arındırmak. Dolayısıyla yine bir güzel resim olmuş olacak. Durmayı bilme sanatı. Yapın onu.